Eylül ayında bunu tuvalete atarsanız, bir daha asla borç, yoksulluk veya şanssızlıkla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Bu ritüel, Budist öğretilerden ilham almıştır ve sizi bu kötü enerjilerden kurtarabilir. Garip gelebilir. Ama tuvalet, sıradan bir yer olmanın yanı sıra negatif enerjileri biriktirebilir ve bu da hayatınızı etkileyebilir. Evinizin bu bölümüne iyi bakmazsanız, iyi enerji kaçabilir ve mali durumunuzu ve diğer yaşam alanlarınızı etkileyebilir. Bugünkü videoda, bu olumsuzluğu yok etmeye ve onu tuvalete yönlendirmeye yardımcı olacak basit bir ritüeli öğreneceksiniz. Böylece, bolluk ve refah gibi güzel şeylerin gelmesi için yer açmış olacaksınız. Arzuladığınız para daha kolay gelmeye başlayabilir. Ancak videonun sonuna kadar izlemeniz, tüm detayları anlamanız açısından önemlidir. Belki daha önce bu ritüeli duymamışsınızdır. Ama yapması kolay ve finansal hayatınızda şaşırtıcı sonuçlar getirebilir. Durumunuzu değiştirmeye hazırsanız, şu cümleyi yorum olarak yazın. Borçlarım ve şanssızlığım artık bitti. Ve eğer çok fazla ruhaniyete inanmasanız bile, bu ritüelin bilimsel temellere dayandığını bilin. Bu da daha pratik bir şeye ilgi duyanlar için ilginç olabilir. Şansa veya çekim yasasına inanmayabilir ve hayatınızda olan her şeyin kendi çabanızın sonucu olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bugün size farklı bir şey göstermek istiyorum. Kuantum fiziği bize etrafımızdaki dünyanın içimizde hissettiklerimizi yansıttığını öğretir. Bu, Budist öğretilerle de bağlantılıdır. Onlar, çevrenin ruh halimizi yansıttığını söyler. Bu da şöyle demiştir. Düşündüğümüz şey oluruz. Banyo ritüeli, hayatınızdaki kötü enerjiden arınmayı, endişelerinizden ve sorunlarınızdan kurtulmayı sembolize eder. Bu, mutluluk ve refah gibi iyi şeylerin size ulaşmasının yolunu açar. Basit bir şey olmasına rağmen, bu uygulama güçlü bir metafordur. Size zarar veren şeyi bıraktığınızda, pozitifliğin girmesi için yer açarsınız. Kuantum fiziği, niyetlerimizin ve enerjilerimizin gerçekten çevremizde olanları etkileyebileceğini zaten gösterdi. Ve bu sadece ruhani bir konuşma değil, bunu kanıtlayan çalışmalar var. Örneğin, Doktor Masaru Emoto, su üzerinde deneyler yaparak, olumlu düşünceler ve sözlerin suyun yapısını değiştirip güzel kristaller oluşturduğunu gösterdi. Bu, pozitif enerjinin gerçekten çevremizi dönüştürebileceğini öneriyor. Şimdi size basit ama çok güçlü bir yöntem öğreteceğim. Tuvalete bir diş sarımsak koymak. Bu uygulama, neredeyse anında mali hayatımı değiştirdi. İyi bir işim vardı ve aileme iyi bakıyordum. Ama aniden işimi kaybettim ve her şey alt üst oldu. Borçlar birikmeye başladı ve birikimlerim düşündüğümden daha hızlı tükendi. Korku ve şüpheler her şeyin daha da kötüye gitmesine neden oldu ve zaman sanki sorunları daha da sürüklüyordu. Mali durumum kaostu. Kendimi enerjisiz hissediyordum. Sanki her şey avuçlarımdan kaçıyordu. Her şeyi denedim.
Dua ettim, planlar yaptım, olumlu düşündüm, motive edici sözler kullandım. Ama bir ay sonra bile hala işsizdim. Borç içindeydim ve tamamen tükenmiş hissediyordum. Kayıptım ve bir şeylerin yoluna gireceğinden şüphe etmeye başladım. O zaman bir arkadaşım farklı bir fikirle geldi. O, borçlardan kurtulmama yardımcı olabilecek basit bir sarımsak ritüeli önerdi. Başta tuhaf buldum. Ama onun güveni beni denemeye itti. Ritüel, banyonun temizlenmesiyle başlıyordu. Tuvaletin düzenli ve temiz tutulmasının pozitif enerjiyi korumak için önemli olduğunu söyledi. Bu, çöpü sık sık atmayı ve klozet kapağını her zaman kapalı tutmayı içeriyordu. Çünkü ona göre banyo negatif enerji biriktirebilir ve bu özellikle geceleri hayatımızı etkileyebilirdi. Her şey biraz garip gelse de, arkadaşımın talimatlarına uymaya karar verdim. O, işini kaybettikten sonra bu ritüelin ailesinin evini kurtardığını anlattı. Onun minnettarlığı beni aynısını yapmaya yöneltti. Şüphelerime rağmen bu eski sarımsak ritüelini denemeye karar verdim. Mali durumum o kadar kötüydü ki ne yapacağımı bilemiyordum. Bu yüzden denemeye karar verdim. Bir diş sarımsak aldım ve borcumun tam miktarını bir kağıda yazdım. Yazarken bir karışım sinir ve umut hissettim. Gözlerimi kapadım, derin bir nefes aldım ve tekrar etmeye başladım. Tüm borçlar artık tamamen çözüldü. Borçlarımın banka hesabımdan kaybolduğunu, hiç var olmamış gibi olduğunu hayal ettim. Sadece bu görselleştirme bile bana büyük bir rahatlama getirdi. Sonra sarımsak dişini tuvalete attım. Bu da mali sorunlarımın sonunu sembolize ediyordu. Basit bir hareketti ama bana umut verdi. O gece, uzun zamandır hissetmediğim bir huzurla uyudum. Ertesi sabah, bir şeylerin değiştiği hissiyle uyandım. Ritüelin gücüne inanmaya devam ettim ve gelecek olanın benim kontrolüm dışında olduğuna güvendim. Zamanla, değişimler ortaya çıkmaya başladı. Bir gün kahvemi içerken telefonumu kontrol ettim ve inanılmaz bir şey gördüm. Borcum silinmişti. Bir mucize gibi, sadece borçlar ortadan kaybolmakla kalmadı. Aynı zamanda beklenmedik bir şekilde para almaya başladım. Sanki görselleştirdiklerim gerçeğe dönüşmüş, bana hem rahatlama hem de hayret verici şekillerde sürprizler getirmişti. Olanlara inanmak zor oldu. Ama büyük bir minnettarlıkla hayatımdaki bu inanılmaz değişiklik için evrene teşekkür ettim. Ağladım. Gerçekten bir şeylerin değiştiğini hissediyordum. Bu deneyimi düşünürken, inancın gücünü ve bazı ritüellerin içimizi nasıl dönüştürebileceğini fark ettim. Bir diş sarımsak kullanmak garip gelebilir. Ama ihtiyacım olan değişikliği getiren şey tam da buydu. Bu bana Budist bir öğretiyi hatırlattı.
Ne olduğuna inanırsan, onu olursun. Ne düşünürsen, onu çekersin ve ne hayal edersen, onu tezahür ettirirsin. Düşüncelerimi finansal özgürlük arzuma uyarladığımda, yeni fırsatlar ortaya çıktı. Çoğu zaman mantıklı çözümler arıyoruz. Ama bazen bilinmeyene ve eski geleneklerin bilgeliğine güvenmek gerekiyor. Eğer borçlar veya şanssızlık gibi zorluklarla karşı karşıyaysanız, size anlamlı gelen pratikleri keşfetmeye davet ediyorum. Bu, meditasyon, basit bir ritüel veya düşünme şeklinizi değiştirmek olabilir. En önemlisi, inançlı olmak ve değişime bağlı kalmaktır. Buda'nın öğrettiği gibi, zihin her şeydir. Neye inanırsan, onu elde edebilirsin. Zihninizi odaklayın ve eylemlerinizi olumlu düşüncelerle hizalayın. Böylece refah ve başarıyı kendinize çekebilirsiniz. Finansal özgürlük yolculuğu küçük bir adımla başlar ve bazen bu adım inanç gerektirir. Yolculuğu kabul edin ve mucizeler gerçekleşecektir. Bu dönüşüme başlamak istiyorsanız, size borçlardan ve mali zorluklardan kurtulmanıza yardımcı olabilecek basit bir ritüel öğreteceğim. İhtiyacınız olanlar: bir diş taze sarımsak, toz tarçın, bir yeşil mum, orta boy bir ayna, iki beyaz kağıt, bir kalem veya işaretleyici. Evinizde sakin bir yer bulun. Tercihen mali işlerinizi yürüttüğünüz veya çalıştığınız yere yakın olsun. Burası, refah sığınağınız olacak. Zenginlik ve şansı simgeleyen yeşil mumu yakın. Mum ışığının etrafı aydınlattığını ve hayatınıza refah getirdiğini hayal edin. Sarımsak dişini alın ve bir kağıdın üzerine koyun, üzerine refah getiren tarçını serpin. Bu kağıda borcunuzun toplam miktarını bir hesap yapıyormuş gibi yazın ve borcun kaynağının ismini ekleyin. Şimdi kağıdın bir köşesini yakın ve yanarken borcunuzun ortadan kalktığını simgeleyin. Kağıt yanarken yüksek sesle şunu söyleyin: Borçlarım çözülüyor ve refah yaklaşıyor. Kağıdı güvenli bir yerde yaktığınızdan emin olun, herhangi bir riskten uzak tutun. Daha sonra aynaya bakın ve yeşil mumun ışığının size umut ve bolluk getirdiğini hayal edin. Bu ışığın mali hayatınızın her alanını aydınlattığını, refahın önünü açtığını görselleştirin. Borçsuz bir hayat, fırsatlarla dolu bir yaşam hayal edin ve evrenin size bu bolluğu getirdiğini hissedin. Minnettarlık ve mutluluğun kalbinizi doldurmasına izin verin ve evrene sunduğu fırsatlar için teşekkür edin. Sahip olduklarınıza şükredin ve gelecekteki nimetlere olan inancınızı koruyun. Evrenin sizin yanınızda olduğuna ve hayallerinizi gerçekleştirmenize rehberlik ettiğine güvenin. Bu ritüel, sarımsağın bilgeliğini, tarçının enerjisini ve aynanın gücünü birleştirerek negatif enerjileri uzaklaştırır ve refahı çeker. Sizi evrenin en iyisiyle bağlar ve bolluk yoluna koyar. Bu basit ritüeli beğendiyseniz, videoyu beğenip kanala abone olun. Böylece hayatınıza bolluk çekmek için daha fazla ipucu alabilirsiniz. Şimdi, Buda olan Siddhartha'nın hikayesini hatırlayalım.
Gerçek bilgeliği aramak için lüks bir yaşamı terk etti ve uzun meditasyonların ardından Bodhi ağacının altında huzuru ve aydınlanmayı buldu. Ders şu ki, gerçek zenginlik maddi şeylerde değil, iç huzurunda ve ruhsal açıklıktadır. Bunu düşünerek, bu Budist öğretileri mali zorluklarınıza nasıl uygulayacağınızı düşünün. Bu, para ve refah hakkındaki görüşlerinizi değiştirmenize yardımcı olacaktır. Bu ritüel sadece bir uygulama değil, aynı zamanda finansal özgürlük ve ruhsal büyüme yolculuğudur. Sarımsak, tarçın, ayna ve ateş unsurlarıyla borçlarınızı ve mali zorluklarınızı uzaklaştırabilirsiniz. Unutmayın, gerçek refah paranın ötesine geçer. İçinizde huzur ve denge bulmayı içerir. Bugün bu öğretileri hayatınıza uygulamak için ne yapabilirsiniz? Mali zorluklarınızı nasıl büyüme fırsatlarına dönüştürebilirsiniz? Bunu düşünürken, Buda'nın bilgeliğini takip ederek bolluk dolu bir hayatın kapısını açacaksınız. Evrene fırsatlar için teşekkür edin. Sahip olduğunuz nimetlere değer verin ve yeni şansların yolda olduğuna güvenin. Şükran, birçok ruhsal gelenekte, özellikle Budizm'de önemli bir pratiktir ve hayatın iyi yönlerine odaklanmamıza yardımcı olur. Şükrettiğimizde daha fazlasını almak için yer açarız. Buda bize her zaman şükretmeyi öğretti. Çok şey öğrenmediysek bile en azından bir şeyler öğrendik. Hiçbir şey öğrenmediysek en azından hasta olmadık. Hasta olduysak bile en azından ölmedik. Her şey için şükretmeliyiz. Etrafınızdaki her şey, içindeki duyguları ve düşünceleri yansıtır. Düşünceleriniz ve duygularınız pozitifse, bu yaşamınıza yansır ve iyi değişiklikler getirir. Diğer yandan, eğer negatif enerjileri taşırsanız, zorlukları, borç döngülerini ve şanssızlıkları çekebilirsiniz. Evinizi temizlemek bile sembolik bir anlam taşır. Bunu yaptığınızda, refahı engelleyen enerjileri de temizlersiniz. Basit uygulamalar, örneğin görselleştirmeler, olumlu ifadeler ve net niyetler, gerçekliğinizi dönüştürebilir. Kendinize iyi şeyler söylemek, zihninizi bolluğa inanacak şekilde yeniden programlar. Bunu ilustre eden bir hikaye anlatacağım. Bir manastırda, bilge ve huzurlu bir keşiş vardı. Bir köylü, birçok zorluktan bıktığı için ona yardım istemeye geldi. Köylü, şanssızlıktan, borçlardan ve yoksulluktan şikayet etti. Keşiş, tavsiye vermek yerine, adamı manastırı temizlemeye davet etti. Temizlik yaparken, keşiş çevremizi temizlediğimiz gibi, düşüncelerimizi ve duygularımızı da temizlememiz gerektiğini açıkladı. Kötü duyguları biriktirmek sadece daha fazla sorun çeker ve büyümemizi engeller. Köylü, şüpheci olmasına rağmen tavsiyeyi dinlemeye karar verdi. Eve döndü, eşyalarını düzenledi, gereksiz olanları attı ve her gün şükran ve refah sözleri söylemeye başladı. Zamanla hayatının değiştiğini fark etti.
Zihni daha netleşti, kendini daha açık hissetti ve yeni fırsatlar ortaya çıktı. Mali durumu düzeldi ve kendisine yardımcı olan insanları ve deneyimleri çekti. Bu hikaye, içimizde düşündüğümüz ve hissettiğimiz şeylerin dışarıda gerçekleşenleri yansıttığını öğretir. Çevremizi ve zihnimizi temizlediğimizde iyi şeyleri çekiyoruz. Her gün, negatif enerjilerden kurtulma ve pozitif olana açılma niyetiyle başlayın. Size refah ve mutluluğu hatırlatan ifadeleri kullanın. Ne istediğinizi görselleştirin ve hayallerinize ulaşmanın duygularını hissedin. Şimdi düşünün. Ev ve zihninizi düzenlediğinizde hangi değişiklikleri fark edebilirsiniz? Hangi yeni fırsatlar ortaya çıkabilir? İlişkileriniz nasıl iyileşebilir? Bu soruları düşünün ve daha uyumlu ve bol olan bir yaşam yaratmak için harekete geçin. Unutmayın, gerçekliği içten dışa dönüştürme gücüne sahipsiniz. Alanınızı düzenlemek, olumlu ifadeler ve görselleştirmelerle birlikte hayatınızı dönüştürebilir. Zihniniz iyi düşüncelerle uyumlu olduğunda iyi şeyler çekersiniz. Bu uygulamayı açık fikirli bir şekilde başlatın ve değişikliklerin gerçekleşmesini izleyin. Bu hikaye, bugün harekete geçmeniz için bir davettir. Bolluk ve neşeyle dolu bir yaşam için adım atın. Unutmayın, en küçük hareketler bile büyük değişiklikler yaratabilir. Fiziksel ve zihinsel temizliğin gücü. Bu ritüelin ötesinde büyük değişiklikler getirebilecek basit bir uygulama, alanınızı düzenlemek ve temizlemektir. Birçok ruhsal gelenek, fiziksel temizliğin enerji temizliğiyle doğrudan bağlantılı olduğuna inanır. Evinizi veya çalışma alanınızı düzenlediğinizde, çevrenizdeki enerjiyi de temizlersiniz. Etrafınızdaki alanı düzenlemek ve kullanılmayan şeyleri atmak, yeni ve daha iyi şeyler için alan açmak gibidir. Bu sadece genel bir iyilik hissini artırmakla kalmaz, aynı zamanda refahınızı etkileyebilecek engelleri de serbest bırakmanıza yardımcı olur. Olumlu ifadelerin rolü. Olumlu ifadeler, zihninizi yeniden programlamak için güçlü bir araçtır. Bir şeyi kararlılıkla tekrar ettiğinizde, ona inanmaya başlarsınız. Zamanla, zihniniz bu yeni düşünce modeline uyum sağlar ve imkansız olarak gördüğünüz şeyler ulaşılabilir hale gelir. Günlük rutininize bu ifadeleri dahil etmeyi deneyin. Ben bolluğu hak ediyorum. Başarı benim için kolayca akıyor. Her zaman fırsatlarla çevriliyim. Bu ifadeleri yüksek sesle, sabahları uyanır uyanmaz veya akşamları uyumadan önce söylemek, gününüzü ve geleceğinizi olumlu ve iyimser bir bakış açısıyla şekillendirmeye yardımcı olur. Dönüşüm sizinle başlar.
Gerçekliğinizi dönüştürmek için gereken her şey zaten içinizdedir. Pozitif düşünceler, şükran ve basit uygulamalar, sarımsak ve tarçın ritüeli gibi bolluk yolunda bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Evrenin nimetlerini almaya açıldığınızda ve hedeflerinizle uyumlu hareket ettiğinizde, başarı ve refah akmaya başlar. O halde, neyi bekliyorsunuz? Bugünden başlayın, şükran pratiği yapın, alanınızı düzenleyin ve küçük değişikliklerin hayatınızda büyük sonuçlar yaratmasını izleyin. Bu içeriği beğendiyseniz ve hayatınızı daha fazla refah ve bollukla dönüştürmek istiyorsanız, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Pozitifliğe ihtiyaç duyanlarla paylaşın. Bu büyüme ve dönüşüm yolculuğunda birlikte olalım.